Evet, selamlar herkese. Yine bir yayın azizliği mi diyelim? Bu sefer şu mikrofonu kullanmak için çabalıyoruz tabii ısrarla. O yüzden bu yayında biraz daha dikey bir yayın olacak. Maçları hazırladım. Ee, şeyi bekledim. Biraz da Konya şey Samsunspor maçını bekledim. Öyle söyleyeyim. Güzel maçlar var mı? Var. Bayağı bir on iki, on, on bir, on beş maç falan bu hafta. Seyir zevki yüksek on beş maç. Ee, bir nokta daha var. O da şu. Ee, Galatasaray maçı ile ilgili çok detaylı bir Konyaspor. Çünkü ben dün e, gece altıda yattım ve hani baya baya bir Konyaspor'u ezberledim. Ee, onu çok hatta yarın maça gidecek olanlar için e, maç kitapçığında oraya bir yazı yazdım. Ee, yani bu maçın ne kadar Galatasaray açısından zor geçeceğine dair. Çünkü e, Galatasaray'ın e, istemeyeceği bir oyun tarzı var Konyaspor'un. E, o yüzden de ups, şu zannettim, yemin ederim var ya, artık her şeyden korkar olduk. Şimdi şeyi göremiyorum tabii ben. Ses mes inşallah problem değildir. Şimdi açtım. Ee, yavaş yavaş maçlara geçelim ama Galatasaray maçı ile ilgili çok çok detaylı bir analiz yapacağız. Ee, o da Galatasaray yayını var. Valla sağlık birazcık nane molla devam ediyoruz hala. Ee, görüntü formatı neden dik ekran? Benim hatam arkadaşlar. Sadece şu şeyi kullanayım diye, sen söyle adını, şu mikrofonu kullanayım diye e, cep telefonuyla sadece bundan yapılabiliyor. E, mikrofon en azından ses kaliteli olsun dedik. Bu sefer görüntüyü ayarlayamadık. Neyse, sağlık olsun. E, biz hemen maçlara geçelim. E, ama ondan önce şeyi de açalım.
Vallahi Ajax maçı da zor geçecek gibi gözüküyor. Çok fazla lafı uzatmayayım ve hemen e, kadrolar da belli olmuştur. Samsunspor, Gaziantepspor maçıyla başlayalım. E, kağıt üstünde Samsunspor'un çok favori olduğu bir müsabaka gibi gözüküyor. E, vallahi Samsunspor için ben bir noktada takılabilirler mi diye düşünmüyor değilim. Yani Samsunspor'un takılacağı maçlardan biri Gaziantep maçı olur mu? Ya olabilir. Ee, neden olabilir? Okereke Halil. Halil Dervişoğlu Galatasaray taraftarının çok yakından tanıdığı bir isim. Ee, Galatasaray'da belki performans veremedi. Ee, ama son haftalarda ben çok formda olduğunu düşünüyorum Halil'in. Ve bu maçta enteresan bir e, Halil Okereke işbirliğiyle Gaziantep e, sonuca gidebilir mi diye düşünüyorum. Yani gol bulabileceklerini zaten düşünüyorum. E, maçta ne olur? Ben bu maçta yani en az üç gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani izlenir mi bu maç? İzlenir. Ben keyifle izley- izlemeye çalışacağım aynı anda ama maçı açarız. Galatasaray çünkü Konya simülasyonunu yapacağız bir yarım saat kırk beş dakika kadar. Çok detaylı bir dört beş sayfa şey yazdım, yazı yazdım. Onları özetleyeceğim. Ee, Wolfsburg Holstein Kiel maçı. Ee, bu maçta da çok uzatmayalım. Ee, Wolfsburg Holstein Kiel maçında ben en az üç gol beklentisiyle izleyeceğim maçı. Yani en az üç gol olur diyorum. Auxerre Saint-Étienne mücadelesi. Saint-Étienne'in puan aldığı maçlarda hatırlarsınız hep onları eleştirmiştik. Ee, puan aldılar. Hatta bir Strasbourg maçına hep örnek vermişimdir. Ee, ama iyi oynamıyorlardı. Ee, do- dolayısıyla doğru oyun yok. Ee, bu Auxerre maçında da eğer teker, tekerrür ederse e, ben Auxerre Saint-Étienne maçında tekerrür etmesini bekliyorum. Dolayısıyla Auxerre Saint-Étienne maçında Auxerre galibiyeti bekliyorum. Birazcık yorumlara bakalım tabii. Ee, ayıp olmasın. Ama kısa kesmeye çalışacağım. Bunlar tabii Cuma günü. Bugün izlenebilir maçlar. Yarın maçları var. Yarın e, Championship'ten çok güzel bir müsabaka var. Stoke City Oxford, Uni- e, Oxford United maçı. E, Stoke City'de Andrew Moran diye bir oyuncu var. İrlandalı oyuncu. E, muazzam bir çocuk. E, çok yükselecek bir çocuk. Yani ben oyun aklına bayıldım. Hani diyorlar ya, ya şuralarda izlemek lazım. Burada izlemek lazım. Abi bak, iyi oyuncu, kaliteli oyuncu. E, bunu tartmak çok güç değil bence. O yüzden ben takımların transfer dönemlerinde yaptığı hatalara gerçekten inanamıyorum. E, yani hep e, benzer örnekleri belki verebiliriz. İşte Galatasaray için ısrarla Jelart'ı nasıl aldınız diye sormamak elde değil. E, yapacak bir şey yok.
Yani Jelert alana kadar Fransa'dan e, çok daha iyi bir bek alabilirdi Galatasaray. E, yine Augsburg Heidenheim maçı var. Çok emin değilim bu maçtan. Ee, en az üç ama en az üç gol olmasını bekliyorum Augsburg Heidenheim maçında. Bir de tabii ki üç gol bekliyorum ama bir de like'ınızı bekliyorum. Ee, Borussia Dortmund Werder Bremen maçı var. Ee, yine Bundesliga'dan. Ee, zevkli bir müsabaka olacak. Nuri Şahin Hoca gönderildi. Ee, son dönemde açıkçası biraz da hani gönderilmeyi hak ediyor muydu, hak etmiyor muydu onu girmeyeceğim ama iyi bir oyun yoktu Borussia Dortmund'da. E, dolayısıyla e, onlar da hocanın görevine son verdiler. E, büyük ihtimalle Türkiye'den bir talip çıkar e, yakın zamanda Nuri Hoca'ya. E, Borussia Dortmund Werder Bremen maçında ne olur? Borussia Dortmund işte Nmecha ile Bytow Gittens vesaire o oyuncularla çok net skor bulur mu? Bu maçta bulur. Werder Bremen bulur mu? Werder Bremen'de Derrick Köhn'ün performansını izliyor musunuz bilmiyorum ama oyuncu gayet iyi gidiyor. Ee, Galatasaray belki Derrick Köhn'e sabretmeliydi. Ee, yani şu an Jakobs'un performansı Derrick Köhn'ün performansından çok mu iyi? Bence değil. En azından daha atletik e, bir oyuncuydu Derrick Köhn. Benim aslında e, kalmasında yarar gördüğüm oyunculardan biriydi. Borussia Dortmund Werder Bremen maçında en az e, üç ya da dört gol olur diyorum. üç, yani üç gol, dört gol bu civarlarda. Yani üç iki falan da bitebilir bu maç ya. Yani en az üç dört gol olur ama üç iki civarlarında bir skor da bekliyorum diyebilirim. Yani üç iki, dört iki bu civarlarda bir skorla bitecek gibi gözüküyor. Leipzig Bayer Leverkusen maçı. Ee, valla ben Xabi Alonso'ya bu sene ne oldu bilmiyorum ama bazı teknik adamlara transfer yaptırmayacaksın demek ki. Ee, çünkü hani alınan oyunculara bakıyorsun. Tamam, Terrier kötü oyuncu mu? İyi oyuncu da senin elinde bu kadar iyi oyuncu varken ee, yani şampiyonluğa Florian Wirtz ve Jonas Hofmann'la ulaştın ağırlıklı olarak. Andrich, e, Xhaka, sağda Frimpong, solda Grimaldo, arkada Jonathan Tah, Tapsoba, Hincapié, kimi zaman e, Kossounou, işte Kossounu'yu verdiler. E, önde tabii ki Boniface'in olmayışı çok büyük bir handikap ve Patrick Schick'le olmuyor o iş. Ama hocam Nathan Tella'nın Santrfor'da ne işi var? Yani muhtemellere baktım. E, olacak gibi değil. Dolayısıyla Bayer Leverkusen e, Leipzig Bayer Leverkusen maçında e, yine en az üç gol izleriz diye düşünüyorum. Her iki takımın da karşılıklı gol bulabileceği bir karşılaşma olacak aynı zamanda bence. Brighton Everton maçı. Brighton çok beğendiğim bir takım. Ee, Ek- ekrana verecek bir şey yok mu? Ekrana ne vereyim abime? Ee, biz neye bakalım? Brighton, Everton. Ee, Brighton'ı çok beğendiğimi hep söylüyorum. Ee, iyi bir transfer akılları var. Oradaki scouting ağı gerçekten bence çok iyi. Çok iyi oyuncular buluyorlar. Ama bu hafta e, ya ben bu maçla ilgili çok emin değilim. Neden? E, Everton'ın oyunu beğenmiyordum başlangıçtan bu yana ama geçen hafta Tottenham'a karşı oynadıkları oyun gerçekten bence iyi. Ve Dominic Calvert-Lewin e, yani Dominic Calvert, Dominic Calvert-Lewin geçen haftaki performansını devam ettirir mi? Bence ettirir. E, oyuncu alev alev diyebilirim. Yani geçen hafta harikaydı. Ha diyeceksin ki alev alev olan oyuncu e, bu kadar maçta on dokuz maçta üç gol mü atar? E, bazen böyle olur. E, ama bazen sabretmekte fayda vardır. Ben bu hafta Brighton'ı da e, boş geçmeyeceğini e, düşünüyorum. E, dolayısıyla çok emin olamadığım bir maç mı? Evet, çok emin olamadığım bir maç. E, yani çünkü Everton'ın oyununu genel olarak e, değerlendirdiğimizde iyi bir oyun yok. E, iyi bir oyun olmadığı için de maç içinde hani çok e, saçma işlere imza atabiliyorlar. E, ama birkaç oyuncunun performansı, işte Dominic Calvert-Lewin gibi oyuncuların performansı biraz yukarıya çıkarsa e, ben haftanın sürprizlerinden birine Everton'ın imza atabileceğini öngörüyorum. E, ne olur maçta? Her iki takımın da karşılıklı gol bulabileceği bir karşılaşma olacak. Onu e, ilk başta söyleyelim. Ama tabii Everton e, gol atma konusunda çok beceriksiz. Yani Southampton'la beraber ligin en az gol atan takımı. E, ama sanki şeytanın bacağını kıracaklar gibi e, gözüküyor. Yine Premier Lig'den devam edelim. Liverpool Ipswich Town mücadelesi. Hiç lafı uzatmaya gerek yok. E, Liverpool üç sıfır ya da dört sıfır kazanır. Yani üç dört farklı kazanır Liverpool diyelim. Ee, Southampton Newcastle United mücadelesi. Burada da ben yine Newcastle United'ın e, galibiyete uzanan taraf olacağını düşünüyorum. Ee, burada da Joelinton'un e, bu maçta performansı sanki Newcastle'a maçı kazandıracak diye düşünüyorum. Newcastle United kazanır. Wolverhampton Arsenal mücadelesi.
E, Wolverhampton'a e, Vitor Pereira geldi. Burada da ya gördün mü adam Premier Lig'e gitti falan. E, Premier Lig'e gitti, üç maçtır yok. E, Wolverhampton sahada yok. E, çok iyi bir kadro mu? Mükemmel diyemem ama hani buraları da e, yani ligin on yedincisi olmayı da hani neyle açıklayacağız bilmiyorum. Ya böyle bu kadar da kötü bir kadro değil. E, yani Palace'ın kadroya bakıyorsun on ikinci. E, hoca var orada çünkü. Yani o kadroyla on ikinci yapıyor. E, Glasner e, daha da yukarıya çıkacak diye düşünüyorum. E, Wolverhampton Arsenal maçı ne olur? E, Arsenal kazanır. E, yani orada da e, Martinelli, Kai Havertz, Trossard, Declan Rice, Merino, e, Ödegaard fena bir üçlü değil. Tabii ki e, Bukayo Saka'nın sakatlığı olmasa çok daha rahat geçecek maçlar ama yapacak bir şey yok. Haftanın belki en güzel, en, en, en güzel demiyorum ama en önemli maçı Manchester City Chelsea. Ee, Guardiola'nın yaşadığı bu problem daha ne kadar devam eder? Ee, ben uzunca bir müddet daha devam edeceğini düşünüyorum. Ee, ha, bu arada Stoke City maçında ne dedim? Ha, onu Stoke City e, kazanır. Yani e, orayı söylememişiz. Stoke City'den galibiyet bekliyorum. Yani Stoke City Oxford United maçında Stoke City galibiyeti bekliyorum. Andre Moore'un geçen haftaki maçta da, geçen hafta mıydı, ondan önceki hafta mı tam hatırlamıyorum ama yine alev alev yanıyordu çocuk. Ya şu çocuğu birisi alsa getirse şuralara keşke. yirmi yirmi bir yaşında falan bir velet ama ya bu çok büyüyecek bunlar. Ee, Stoke City kazanır. Ez cümle. Ee, şimdi Manchester City Chelsea maçı ne olur? Valla ben Manchester City'de bu kötü gidişin devam edeceğini düşünüyorum. Ama bu kötü gidişe ne ilaç olur? Ee, şimdi e, Marmoush transferi yapıldı. E, diğer taraftan e, geçen sene Jeremy Doku. Yani bunlar Manchester City oyuncusu mu? Yani Guardiola oyuncusu mu? Ben çok emin değilim. Ee, dolayısıyla hani orada bir e, durum tespiti, teşhisi, tedavisi yapılması çok mümkün gözükmüyor bu şartlar altında. Marmoush çok iyi oyuncudur bu arada. Ee, ama e, Manchester City'nin şu an ciddi anlamda her kafadan bir ses çıkıyor sanki. Ee, ve dolayısıyla e, iyi gitmiyor. Ee, ne gerekiyor Manchester City'ye? Valla e, şöyle söyleyeyim. E, transfer dönemini iyi geçirmediklerini çok net söyleyebilirim. Ama tabii burayı etkileyen en önemli faktör neydi? Yani Manchester City tamam eyvallah e, çok ciddi puanlar kaybetti ama bunun nedeni ne olabilir? E, biraz bunun üstüne kafa yorması lazım e, Manchester City'nin. Bunu neyle açıklayacağız? E, yani sadece bir Rodri'nin sakatlığıyla açıklanabilecek mi? Valla yani büyük etken olduğunu düşünüyorum. Yani bu oyunun e, en önemli parçasıydı Rodri. E, o zaman e, çok net bir şekilde sizin devre arasında Rodri gibi bir oyuncuya gitmeniz lazım. Yani pas isabet oranı çok yüksek. E, pozisyon bilgisi çok iyi, oyun bilgisi çok iyi. E, gerektiğinde üçüncü bölgeye intikal edebilen bir oyuncuya ihtiyacınız vardı. E, vardı oyuncu. E, Brezilya'da Fluminense'de e, Andre. Yani Wolverhampton'ın aldığı Andre çok rahatlıkla e, Manchester City orta sahasını oynatabilecek tarzda bir oyuncu. E, tek orta sahayla e, rahatlıkla sizi çıkartabilecek bir oyuncuydu. E, ama e, yanlış bir transfer politikası e, devam ediyor hala Manchester City'de. E, dolayısıyla da ben e, çok zorlanacaklarını düşünüyorum. E, Lens'tan şeyi aldılar. Kuşanov'u da aldılar. kırk milyon euro. Vitor Oliveira Nunes dos Reis. Ulan bu Brezilyalıların isimleri de acayip bir şey ya. Ne güzel. Adam tanışırken daha beş tane isim söylüyor. Ee, yani ez cümle biz Manchester City Chelsea maçına ne diyeceğiz o zaman? Manchester City'nin puan kaybı devam eder. Chelsea e, Manchester deplasmanından puansız ayrılmaz. Galibiyete yakın olan tarafta Chelsea olur diyelim. Ve Bundesliga'dan Mönchengladbach Bochum mücadelesi. Burada da e, önceki sezonlarda Mönchengladbach daha mı iyiydi? Evet, daha iyiydi. E, biraz kadroda sanki e, bir revizyona ihtiyaçları var. E, ama bu e, problem Bochum maçında e, su yüzüne çıkar mı? Çok çıkmaz. E, o yüzden Mönchengladbach Bochum maçında e, Kvanchara'nın biraz yıldızlaştığı, Plea'nın biraz, Kvanchara ve Plea'nın yıldızlaştığı bir Mönchengladbach galibiyeti bekliyorum. E, şimdi yaklaşık on beş dakika sonra e, <laughs> tabii dikey olmayan bir yayınla e, şey yapacağız. Galatasaray Konyaspor maçını analizini yapacağız. Bu yayını yavaş yavaş e, kapatalım. Simülasyon tahtasını. Galatasaray Konyaspor maçı yarın. Ben de maça gideceğim. İyi haber, kötü haber. Hangisi iyi, hangisi kötü bilemem. Kuzen yarın Konyaspor maçına gidiyor. Birazdan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. on beş dakika sonra açıyoruz yayını.